LED sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? N11.com üzerinden bakın, Fikir Store'dan çok fonksiyonlu 3 farklı ışık renkli akrobat masa lambası satın aldık. Dostlar, USB bir masa lambası bu, yani bir LED. 51 santim demiş. Santim demekten kastı şu akrobat olan kısım yok mu? Evet, şu spiral kısım. Evet, şimdi ürün elimize ulaştı. Ürünü göstereceğiz. Karanlık, romantik ortamda da nasıl aydınlatıyor onu da aktaracağız ama ilk önce firma bu ürün hakkında bize ne bilgi vermiş onu sizlere bir aktaralım. Evet dostlar, ürün detayını vereyim dedim ama maşallah destan yazmışlar buraya. Ben bunu size özetleyeyim. Evet, kısaca ben özetleyeyim size çünkü okusak bitmeyecek. Çok güçlü bir mandalı var demiş burada. Doğru söylüyor, ben mandalı sevdim. Güçlü bir mandal. 7 santim kalınlığındaki masalara kadar rahatlıkla monte edebilirsiniz demiş. Eyvallah. Yalnız sizden bir ricam olacak. Ben bir notebook'ta denedim bunu. Bu mandalı uygularken notebook'a dikkat edin. Plastik bir iç kısım var, conta gibi. Eğer plastik iç kısma getirmezseniz notebook'u çizebilirsiniz. Şimdiden zaten video devamında <laughs> aktaracağım ama şimdiden sizi uyarayım. Evet. Masanız diyor 7 santimden kalın olsa da dahil diyor ergonomik alt mandal kısmını masanızın üzerinde durmasını sağlayacaktır diyor. Yani o alt mandal arkadaşlar öyle bir ağırmış ki o mandalla bile diyor masanın üzerinde durur diyor, iddiası o. Boyutu vermiştik. USB ile çalışıyor. Çok güzel. Powerbank'te de çalışıyor. Aklınızda bulunsun. Çünkü onlarda da biliyorsunuz USB var. Şuradan geçelim. Taşınabilir bir özelliği var. Eyvallah. Notebook'ta kullanıyoruz. Çok güzel. USB ile çalışma var. Aydınlatma kısmının çapı 9 santimdir demiş. 12 adet de güçlü led ışık bulunmaktadır demiş. Evet dostlar. 3 de farklı renk demiştik. Tekrarlayalım yine. Ne var? Beyaz var. Biraz mavileşiyor. Bir de gün ışığı var. Gayet güzel. Burada resimleri de vermiş. Şu şekilde. Hadi şimdi ürün geldi. İlk önce ürün neye benziyor hep birlikte bir bakalım. Ardından dediğim gibi romantik ortamda bir ışık kuvvetine bakalım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, ürünün başına bir şey gelmeden ne yaptı? Ürün elimize ulaştı. Görmüş olduğunuz gibi Professional Live Stream diyor. Şöyle göstereyim size. B'lik diye geçiyor model BLT 15 ve Made in. Dostlar bu da maalesef China. Maalesef diyorum ama bakmayın, ucuzu da oluyor, pahalısı da oluyor, kaliteli de oluyor, kalitesiz de oluyor. Çin'in yapmış olduğu ürünler parayla orantılı gidiyor. Yani kalite, para olayı mevcut. Evet, girişte ne yaptık? Bilgileri verdik. Buraya bize ne yapmışlar? Fikir Store kartvizit göndermiş. Yorumlarınızı bırakın demişler. Ve ürünü de açmış olduk.
Ürün de bu şekilde ne yapıyor? Elimize ulaşıyor. Abi güzel de ne yapmışlar? Katlamışlar. O spiral. Evet, spiral oldukça, bakın şu spiral oldukça dayanıklı ve sert. Böyle kolay kolay ne yapıyor? Sallanmıyor. Ama tabii ki şurada bir mandal var. Mandal da sertmiş abi. Oldukça sert. Evet. Mandal burada ve USB bölümü burada. USB'ye takılıyor. Bakın buradan açılıyor. Buradan feri azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Buradan da ışığın şeklini değiştirebiliyorsunuz. Hadi şimdi şöyle bir daha göstereyim yakından bakın. Plastiği fena değil. Kafa da dönüyor. Hatta kafa çıkıyormuş gibi geliyor bana. Şöyle biz bir sıkıştıralım, ne olur ne olmaz. Evet. Bir notebook'ta deneyelim. Ve deneyimlerimizi ne yapalım? Dostlar size aktaralım. Zaten <laughs> dışarısı soğuk oldu. Ben de içeri kaçacağım. Hadi bakalım. İzlemeye devam. Evet. Ne yaptık? Ürünü mandalla notebook'a montaj yaptım. Bir sıkıntı vermesi söz konusu değil. Çünkü içinde plastik koruma bantları var. Notebook'a taktım. Şimdi şöyle göstereyim size. Kumanda kısmı burada. Bakın artı eksi ve şuradan da ışığı açıyoruz herhalde. Bir ilk önce bir ona basayım üstteki. Evet. LED şu an açıldı. Bir eksi yapayım. Fer düşüyor. Şu an en düşük ferde. Evet, artı yapalım. Artı yaptıkça şu an en son ışığımız en sonda. Bir de ortaya basalım. Evet. Buz mavisi, sarı, beyaz. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Ortadaki tuşta ne yapıyorum? Gün ışığı, beyaz ve buz mavisi yapıyorum. Hadi şimdi ne yapalım? Işığı kapatalım. Bir de karanlıkta nasıl olacak ona bakalım. Evet. Ne yaptım? Notebook'un ekranını en alt seviyeye aldım. Karanlıkta şu şekilde power tuşu ne yapıyor? Bize göz kırpıyor. Mavi bir led ile beraber basıyorum.
Evet dostlar. Fena değil. Kafayı çevireyim. Arkaya doğru. Evet. Klavyeyi görmemiz oldukça rahat. Klavyemizi ne yapar? Aydınlatır. Kitap okumada da ne yapar? Sorun çıkartmaz. Hadi gelin şimdi diğer modlara bakalım karanlıkta. Dostlar bu arada sökerken dikkat edin. Bakın şöyle göstereyim size. Şu uç kısımlarındaki sert plastik ne yaptı? Notebook'un boyasını hafif kaldırdı. Buna da hakikaten dikkat edin. Bakın şuradan göstereyim ben size. Şurası. Mandalı sökerken tamamen açın. Öyle çekin. Yoksa dediğim gibi kötü bir ne yaptı? İz bıraktı. Bildiğiniz bir çizik yaptı. Evet. Gün ışığı. Beyaz ve bu biraz maviye kaçıyor. Buz mavisine. Bu sanki daha da rahatlatıcı gibi geldi bana. Gün ışığı. Bu da fena değil. Fer en yüksekte. Beyaz ve buz mavisi şu şekilde ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Tekrar şöyle üstünü göstereyim. Gün ışığı, beyaz ve buz mavisi diyebiliriz. Evet dostlar, uzağı çok aydınlatamazsınız ama USB'li ne yaparsınız? Kimi yerlerde karavanda olsun, teknede USB varsa benim gibi sadece ön paneli aydınlatır. Notebook olsun, kitap okuma olsun ne yapar? İşimizi rahatlıkla görür. Fiyat iyi fiyat. Dediğim gibi spirali oldukça iyi. Tabii ki sarsıntıda ne yapıyor? Hafif sallanma yapıyor. Bu videoyu da böyle bitirmiş olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. 1000 videoyu artık geçtik. Yavaş yavaş 1100'e doğru ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.